Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yedi yüz on dolarlık Weex borsasındaki vadeli işlem bonusunu nasıl alacağınızı, hangi işlemleri yapmanız gerektiğini, peki burada aldığınız vadeli işlem bonusunu hesapta spam yapmadan nasıl nakite döndüreceğinizi, risklere takılmadan hangi işlemi yapacağınızı sırasıyla anlatmış olacağım arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten çok güzel kazanç var. Ben elimden geleni yapacağım sizlerin kazanması için. E, fee iadesinden tutun işlemler, işlemde ne yapacaksınız, gelen bonusları nasıl çevireceksiniz, e, gelen bonusu ne zaman claimlayacaksınız, hepsini detaylı şekilde bu videoda göstermiş olacağım. Arkadaşlar öncelikle bu etkinliğe katılmak için videonun açıklama kısmındaki linkten üyelik açmanız gerekiyor. Linke tıklıyorsunuz, bu ekran geliyor. Sign up tuşuna basıyorsunuz burada. Sign up tuşuna basınca da arkadaşlar e, burada mail adresinizi yazıyorsunuz ve hesabınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra kimlik doğrulama işlemlerini yapacaksınız arkadaşlar. Kimlik doğrulama işlemlerini de mobil uygulamayı indirerek yapabilirsiniz. Şimdi siz buradan üyeliğinizi açtıktan sonra arkadaşlar buradaki sayfayı artık mobil uygulamada görebiliyorsunuz. Bir bu linkten üye olanlar için welcome bonusu var. Ee, bir de arkadaşlar hiç bu linkten üye olmayan normal referans linkinden üye olanlar için e, bonus sayfası var. Ben hemen uygulamaya gidiyorum arkadaşlar. Tüm borsalarda nasıl kimlik doğrulama yapıyorsanız bu borsada o şekilde yapacaksınız. Evet, uygulamaya geldim arkadaşlar. Ben kimlik doğrulama işlemlerini yapmıştım. Bu arada bu hesabı ben bugün açtım ve işlemlerimi bugün yaptım arkadaşlar. Hemen detaylarını da göstereceğim sizlere. Şimdi ana sayfaya geldiğiniz zaman burada otuz bin yazıyor. otuz bin dolar. Ona tıklıyorum. Ee, söylediğim gibi linkten üye olanlara ve sadece direkt referans linkinden üye olanlara arkadaşlar iki farklı sayfa açılıyor. Siz eğer ki bu etkinlik linkinden üye olursanız bu sayfa açılacak. Gördüğünüz gibi şu anda altı yüz on dolar My Rewards kısmını görüyorsunuz. Şu yüz dolar gelmedi. Bunda da iki yüz doları üç gün tutunca geliyor. Toplamda yedi yüz on dolara tamamlamış olacağım. Şu anda hesabımda para var. Ee, buradaki detayları da şimdi anlatmış olacağım. Hemen kanıtı da göstermiş olayım sizlere bu arada. Peki ben hangi işlemleri yaptım? Arkadaşlar hemen Assets bölümüne geliyorum. Ben buraya sevgili arkadaşlar bugün bin kırk sekiz dolar para yatırdım. History kısmından şöyle deposit'e tıklayayım. On-chain deposit diyeyim. Herkes görsün bunu. U S D diyelim. Şöyle işlem geçmişinden arkadaşlar siz de görün. Gördüğünüz gibi bugün sabah dokuz yirmi dörtte bin kırk sekiz dolar para yatırdım ve başka hiçbir yatırım olmadı arkadaşlar. Tamamen ben bu parayla yaptım. E, bu parayı yatırdıktan sonra arkadaşlar vadeli işlemleri aktardım. Hem iki yüz doları üç gün tutunca alacağım yüz dolardan faydalanacağım. Hem de buradaki işlemlerden faydalanmak için arkadaşlar ben e, buradaki parayı vadeli işlemlere aktardım ve bin kırk sekiz dolarla işlem yaptım. Hemen arkadaşlar ben nasıl işlem yaptım ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Sevgili arkadaşlarım, e, bu etkinliğin süresi otuz gün. Yani bir günde yapmak zorunda değilsiniz. E, bonus siz ne zaman yaparsanız öyle geliyor. Eğer ki bir tradersanız marketten işlem yapacaksınız arkadaşlar. Limit emirle, market maker dediğimizde limit emirle işlem arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ana sayfada limit var. Limit ile yaparsanız arkadaşlar düşük fee ödüyorsunuz. Eğer ki market order'la yaparsanız yüksek fee ödüyorsunuz. Bakın tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Market order'la işlem yapıp aç kapa yaparsanız yüksek fee ödüyorsunuz. Eğer ki limitle yaparsanız düşük fee ödüyorsunuz. Ben arkadaşlar burada bir milyon dolardan fazla işlem yaptım. Hemen onu göstermek istiyorum sizlere. Ne kadarlık bir fee ödedim. Hemen ona da bakalım. Daha sonra devam edelim. Arkadaşlar ben ekran görüntüsünü aldım. Bu bizim panel. Şimdi görüyorsunuz bir milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dolarlık bir işlem yapmışım. Toplam harcadığım fee iki yüz yetmiş beş dolar. Şöyle büyüteyim daha da net görün. Görüyorsunuz sadece işlemlerimi Bitcoin'de yaptım arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş dolar fee ödedim. Ben burada sizlere şunu söylemiştim. Tekrardan uygulamaya gideyim, orada devam edeyim. Eğer ki arkadaşlar biraz önce gösterdiğim resim görünmezse Telegram'dan, duyuru grubumuzdan ve sohbet grubumuzdan görebilirsiniz. iPhone'da bazen öyle bir özellik oluyor. Hemen bu dipnotu da vermiş olayım. Peki arkadaşlar orada gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş beş dolarlık bir fee verdim. Benim komisyon oranım yüzde yetmiş olduğu için bu iki yüz yetmiş beş doların yüzde yetmişini borsa bana geri iade ediyor. Ben de sizlere hepinizin para kazanmasını istediğim için arkadaşlar biraz önce ekranda gördüğünüz gibi ya da eğer Telegram kanalındaysanız Telegram kanalında gördüğünüz gibi ekran kanıtlı bana ne kadar fee gelecekse sizden ben onu da size iade edeceğim. Burada fee zararından da kurtulmuş olacaksınız arkadaşlar. Ben sizin buradaki vadeli işlem bonusunuzu alıp tamamen kar etmenizi istiyorum. Yani buradan arkadaşlar biz biz bizeyiz. Hepimizin para kazanması lazım. O yüzden buradaki kolaylıklardan faydalanın. Ben adım adım sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu ana kadar nasıl üye olacağınızı, parayı buraya nasıl yatıracağınızı gösterdim. E, ne kadar fee gittiğini gösterdim ve sizlere fee'yi ne kadarını iade edeceğimi, tamamını iade edeceğimi de söyledim arkadaşlar. Peki bunu sizler e, ne kadarlık bir işlem yapacaksınız? Arkadaşlar hemen etkinlik sayfasına geliyorum. otuz bin doların üstüne tıklıyorum. Detayları şöyle göstereyim sizlere. Mutlaka ama mutlaka e, anlayarak yapın. E, buraya arkadaşlar üye olup kimlik doğruladığınız zaman on dolarlık bir vadeli işlem bonusu veriyor. Bu cepte arkadaşlar. Ama size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar vadeli işlem bonuslarını claim edip fee'leri buradan karşılarsanız hacimden saymıyor. O yüzden kendi yatırdığınız parayla yapmalısınız. Bu en az iki yüz dolar olmalı ki buradaki yüz doları da alın arkadaşlar. Ee, eğer ki güzel bir portföyünüz varsa burada iki katına çıkaracağınıza eminim. Hatta trade zararı yazmazsanız çok çok güzel karlar edebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi burada gördüğünüz gibi e, ben bir milyon bir dolarlık bir işlem yapmışım. Bütün ödülleri almıştım. E, iki yüz doları vadeli işlemlere aktarıp üç gün tuttuğum için bana bir yüz dolar daha vadeli işlem bonusu veriyor. Future Trading bölümüne gelince arkadaşlar şöyle aşağı ineyim, benim aldığım ödülü e, görelim. beş yüz bin dolarlık işlem yaptığım için yüz dolar daha aldım. bir milyon dolarlık işlem yaptığım için beş yüz dolar daha aldım. altı yüz on dolarlık bir vadeli işlem bonusu aldım. Ama burada çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar eğer ki her yaptığınız hacimden sonra gelip burada claim ederseniz bu e, bonusları hacimden sayılmaz ve çok uğraşırsınız. Ben bugün öyle bir hataya düştüm. beş yüz bin dolar hacimde gittim yüz doları claim ettim. Daha sonrasında o yüz doları harcayana kadar canım çıktı. O yüzden ilk önce hacimleri yapın, daha sonra buradakilerini claim edin. Sizin için daha rahat olacaktır arkadaşlar. Burada toplamda ne alıyorsunuz? iki yüz dolar da gelince arkadaşlar şuradaki iki yüz doları tutunca, üç gün tutunca gelen ödülle beraber yedi yüz on dolarlık bir para alıyorsunuz. Şimdi hesabımı ben e, riske sokmadan neler yapacağım? Ama şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bu hacmi nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar bu hacmi trade atarak yapacaksınız. Şimdi volatilite var biliyorsunuz piyasada. seksen dört binden long girip seksen dört bin yüzden kapatarak ya da piyasanın yönüne göre, örnek veriyorum sadece bu Bitcoin için değil, yani burada bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. E, takip ettiğiniz bir parite de olabilir. Ethereum olabilir, AVAX olabilir, X R P olabilir. Herhangi birinde bir milyon dolarlık işlem hacmi yapacağız ve vadeli işlemlerde arkadaşlar bunu yapmak çok kolay. Bilginiz olsun. Sadece başında durup yapmanız gerekiyor. İşlem yapıp açıp bırakmayın. Çünkü bir haber akışıyla beraber tersine de dönüşebilir arkadaşlar. Artık siz işlemi yaptınız. Biraz önce benim işlemlerimde gördünüz. bir milyon dolarlık bir işlem vardı. Buradaki işlemleri yapınca ödülünüzü aldınız diyelim. Yani sizin hesabınıza ilk etapta altı yüz on dolar, daha sonra yüz dolar da gelecek, yedi yüz on dolarlık bir e, bonus geldi. Ben bunu nasıl nakite çevirdim? Bunu anlatmak istiyorum. Şöyle işlem geçmişinden de göstereyim arkadaşlar. E, görüyorsunuz bu an burada ben de arkadaşlar dört yüz yirmi dokuz dolarlık bir zarar yazıyor. Ben bunu şöyle nakite çevirdim. Arkadaşlar burada bana gelen bonus kadar long işlemi açtım. Dedim ki ben e, Weex borsasında bana gelen beş yüz dolarla beş yüz dolara karşılık gelen yüz kaldıraçla sıfır nokta elli beş e, Bitcoin, şöyle göstereyim hemen pozisyon history'den daha rahat görebilirsiniz arkadaşlar. sıfır nokta elli beş değerinde arkadaşlar Bitcoin long pozisyonu açtım. Daha sonra M E X C Global borsasına gittim. Hemen oraya geçiyorum ben. Arkadaşlar M E X C Global borsasına da beş yüz elli beş yüz dolara denk gelen, yani oradaki bonusa denk gelen kadar para yatırdım buraya da. Ben orada arbitraj yapmadım. Hesabımı riske sokacak hiçbir işlem yapmadım. Çünkü bu işlemlerde borsalar bizi banlayabiliyor. Orada sıfır nokta elli beşi örnek veriyorum seksen dört binden longladıysam burada da shortladım arkadaşlar. Hemen işlem geçmişinden Order Trader'dan görebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ne yapmıştım? Weex'te longlamıştım. Burada da shortladım. Aynı oranda aynı miktarda. Ve artık e, şu geldi. E, ben orada yüzde bir yükselse oradaki pozisyonum kâra geçecek. Buradaki pozisyonum zarar olacak. Ama birebir olduğu için artık benim hesabımdaki bonus tamamen nakite dönmüş olacak. E, Weex borsasındaki bonusum arkadaşlar zarara düşsün hiç önemli değil. Ben çünkü M E X C borsasında e, kâra geçirdim o hesabı. Gördüğünüz gibi ben buraya parayı yatırdım, bonusu. E, oradaki bonus zarara düştü. Bonus sıfırlandı. Buradaki pozisyonum kâra geçti ve tamamen M E X C borsasından almış oldum bunu arkadaşlar. Hemen Weex borsasına geçiyorum. Şimdi hemen şöyle e, future bölümünden de göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hem fee'lerimi ödedim, hem bonusumu nakite çevirdim. M E X C borsasından nakite geçti. Şu anda elimde kırk altı dolarlık bonus kalmış. Ben zaten videoyu çekmek için e, acele ettim ve bugün işlemleri tamamladım. Çünkü mantık çok basit. Gelen bonusun, örnek veriyorum beş yüz dolar geldiyse beş yüz doların karşılığında M E X C borsasında e, long ya da short. Weex'te long açtıysanız orada short, e, burada short açtıysanız orada long arkadaşlar. yüz kaldıraçla aynı yerden açarsanız arkadaşlar yüzde birlik oynamada e, bir taraftaki pozisyonunuz arkadaşlar likidasyona uğrayacaktır. Bir taraftaki pozisyonunuz kâra geçecektir. Bunu da arkadaşlar cross'tan yapmayacaksınız. İzoleden yapacaksınız. Bunlar da ince detaylar tabii ki siz bilirsiniz. Ben adım adım arkadaşlar sizlere bunu anlatmak istedim. Tekrardan söylemek gerekirse e, bağlantı linkinden üyelik açıyorsunuz. Çünkü e, buradaki otuz bin dolara tıklayınca bağlantı linkinden üye olanlarla olmayan arasında fark var arkadaşlar. Bağlantı linkinden üyeliğinizi açarsanız sizi bu ekrana e, yönlendirecek. Çünkü ödül arkadaşlar o linkten e, kayıt zorunlu, bilginiz olsun. E, ama normal referans linkiyle üye olanlar arkadaşlar bu ekranla karşılaşmıyor. Onlar e, farklı bonuslar alıyor. Etkinliğin bitmesine yirmi dokuz gün var. Yani sizler arkadaşlar yirmi dokuz gün içerisinde bir milyon dolara ulaşırsanız minimum. Sadece bir milyonla da kalmıyor arkadaşlar. iki buçuk milyon dolar, beş milyon dolar diye gidiyor. Vadeli tarafta arkadaşlar bunu yapmak çok kolay. Ee, üyeliğinizi açtınız. Buradan da arkadaşlar paranızı yatırdınız. Artık e, size kalan işlem yapmak. İşlemlerinizi yaptıktan sonra hesabınız otomatik geliyor zaten. Claim diyorsunuz. Bonus vadeli tarafına geliyor. Buna da e, birebir oranında. Burada longsa orada short, orada shortsa burada long. Arkadaşlar arbitraj yapmayın, hesaplar banlanır. Tüm borsalarda böyledir. Ben ince ince detaylarına kadar sizlere anlattım zaten. Ne kadar fee ödeyeceğinizi de gösterdim. bir milyon dolar da arkadaşlar eğer ki limit işlemle yaparsanız iki yüz dolar, markette yaparsanız sekiz yüz dolar fee ödersiniz. Zaten bunun örnek veriyorum, siz sürekli marketten yaptınız diyelim. bir milyon dolarda sekiz yüz dolar fee ödersiniz. yüzde yetmişini benden alacaksınız zaten. beş yüz altmış dolarını alacaksınız. Cebinizden iki yüz kırk dolarlık bir fee çıkar. Zaten siz bu işlemleri yaptığınız için de yedi yüz on dolar kazanacaksınız. yedi yüz ondan iki yüz kırkı çıkartırsanız dört yüz yetmiş dolarlık bir kazanç olur. Yani her türlü biraz önce anlattığım işlemleri yaparsanız dört yüz dolar cash olur arkadaşlar.
dört yüz dolarlık bir kasanız varsa iki katına çıkmış olur. Hem de risksiz şekilde eğer ki kendinize güveniyorsanız mutlaka ama mutlaka bunu değerlendirin arkadaşlar. Sadece bir milyon dolar değil. Ben beş yüz dolar yapmak istiyorum derseniz, yani beş yüz bin dolarlık yapmak istiyorum derseniz e, onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. beş yüz bin dolar yapan da yüz dolar oluyor. Ya hocam ben çok riske giremem diyorsanız da e, üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra vadeli işlem tarafını iki yüz dolar aktarıp ve on bin dolarlık işlem hacmi yaparsanız arkadaşlar yüz dolar da buradan alıyorsunuz. Ama söylediğim gibi vadeli işlem bonusları fee'den sayılmıyor. O yüzden hacime yansımayacaktır. Bilginiz olsun. Yine takıldığınız sorular olursa Telegram duyuru grubumuza gelebilirsiniz. Telegram sohbet grubumuza gelebilirsiniz. Bana sorabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.